Zor ve belki travmatik bir çocukluk. Erken yaşta kaybedilen baba ve anne, hayata tutunmaya çalışan iki erkek kardeş, azim ve başarı, mühendis olması beklenirken kendisini sahnenin büyülü dünyasına taşıyan yetenekli bir genç. Yıllar geçerken milyonların hayranlığını kazanan bir oyuncu. Evet, Ulaş Tuna Astepe'den bahsediyorum. Gelin ünlü oyuncuyu daha yakından tanıyalım. 1988 yılında İzmit'te doğdu. Dünyaya geldiği topraklarda büyüdü. Orta halli bir ailesi vardı. Kendisinden 7 yaş büyük bir de abiye sahipti. Çocukluk yıllarının nasıl bir ortamda geçtiğini Sabah'tan Sonat Bahar'a verdiği röportajda romanların ağırlıkta olduğu bir göçmen mahallesinde büyüdüm. Her tür insan vardı orada. Yezidiler, Süryaniler, Romanlar, Manavlar, Arnavut Ayşe abla, Pagançoların Ali, İğneci Şerika abla, Deli Emine falan herkes birbirini tanırdı. Oradan çıkıp İstanbul'a geldiğimde bir Kürt'e kötü davranıldığını görünce çok şaşırmıştım. İzmit'te çok Kürt yoktur ama geldiğim yerde böyle ayrımlar yoktu. Biz bisikletle tepedeki mahalleye gidip cemevinde yemek yiyip aşağıdaki çingene düğününde göbek atardık. Hepsini beraber yaşayabiliyorduk. Arkadaşlarımın bile bana küçükmüşüm gibi davrandığı biriydim. Tuna sen arkada dur derlerdi hep kavgalarda. Çünkü ben onlara göre zeki çocuğum ve bir şekilde korunmam lazım diye anlatmıştı o günleri. İlkokul yıllarında başlamıştı oyunculuğa olan meyli. Müsamerelerde sahnedeydi. Herkese sesini duyurması, sahnede olma hali onu çok etkilemişti. Ancak hayatı ne yazık ki toz pembe ilerlemedi. İzmit'te yaşıyordu. 17 Ağustos'u en ağır şekilde yaşayan çocuklardandı. Dramatik bir geçmişi vardı aslında. Çok sevdiği arkadaşlarını, yakınlarını kaybetmişti. 17 Ağustos'tan birkaç yıl sonra 16 yaşındayken babasını, sonra da annesini kaybetmişti. Abisiyle birlikte hayata tutunmuşlardı. Yaşadıklarını Sabah'tan Sonat Bahar'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. İzmitli olunca deprem de hayatımın bir dönemine rastladı elbette. 17 Ağustos'u yaşadığımda 11 yaşındaydım ama o yaş bile ölü insan kokusunu alabileceğim bir yaştı. O nedenle beni etkileyen şeylerden biridir. Bölgedeki herkes kadar travmasını yaşadım. Herkes gibi birilerini kaybettim. Mesela ertesi gün maç yapacağım arkadaşlarım öldüler. Aileden kimseye bir şey olmadı ama birçok tanıdık etkilendi. Hala bende fobisi var. Biri sinemada sıkılır bacağını sallar ya, ben deprem refleksi gösteririm. Bu tür büyük olayları atlattığımızı sanıyoruz. Günlük hayatımıza dönüyoruz. Ama etkisi mutlaka kalıyor. İzmit'te dev bir olimpik buz pisti yapılmıştı. Tüm ölüleri oraya topladılar. Biz de oraya gidiyorduk. Kat kat ölüler. Bir sessizlik vardı.
Böyle bir manzarayı gördükten sonra kendimde de İzmit halkında da bir şeylere karşı hissizleşme hissediyorum. Ertesi gün mahalle maçımız vardı. Beraber top oynamaya gideceğimiz arkadaşlarımız göç altında kalmıştı. Babaları bağırıyordu. Oğlum çık, yarın maçın var diye. Abisinin hayatındaki yeri çok önemli. Babalarını küçükken kaybetmişlerdi. Birinin baba olması gerekti ve bu sorumluluğu abisi üstlendi. Hem ekonomik hem de manevi boşluğu doldurmaya çalıştı. Ulaş Tuna Astepe ilk ve orta öğretimini İzmit'te tamamladıktan sonra İstanbul Erkek Lisesi'nde yatılı olarak okudu. Abisi İstanbul'a Kadıköy Anadolu Lisesi'ne yatılı okumaya gittiğinde ona çok özenmişti. Duyduğu hayranlık onun gibi olmak istemesini sağlamıştı. Tuvalette bile test çözüyordu. Onun gibi olacağım, ben de İstanbul'a gideceğim diyordu. Çalışmalarının karşılığını aldı ve başardı. Pek çok kaynakta konservatuar sonrası kamera arkasında çalıştığına dair bilgiler yer alıyor. Aslında bu tecrübeyi lise yıllarında yaşamıştı. Bimen dergisine verdiği röportajda şunları söylemişti. Lisenin son yılında çalıştım kamera arkasında. Beni konservatuar sınavına hazırlayacak birine ihtiyacım vardı. İstanbul'a sonradan gelip burada parasız yatılı okuyan bir gençtim ve kendi çevremde bu insanlara ulaşamıyordum. Bir aile dostumuz vasıtasıyla kostüm asistanlığı yapmaya başladım. Bir yandan harçlığımı çıkarıyor, bir yandan da beni hazırlayacak, aynı açıdan baktığımız gibi bana farklı pencereler de aralayacak bir usta arıyordum. Bu süreçte set arkasında çalışmak, ekip arkadaşlarıma karşı geliştirdiğim empatiyi besledi ve bana onlara saygı duymayı öğretti. Oyunculuk yolculuğu Mimar Sinan Üniversitesi Konservatuarı tiyatro bölümünde başladı. Ailesi pek çok aile gibi mimar, mühendis ya da doktor olmasını istiyordu muhtemelen. Konservatuarı kazandığında çok büyük tepkiler almadı belki ama mahalledeki esnaf bile konservatuarı kazandım dediğinde onun için üzülmüştü. Bir İngiliz genci gibi Shakespeare'i lisede okumadığımız için Mimar Sinan'da kapalı, disiplinli ve konsantre bir eğitim gördü. Bu süreçte dizilerde oynamalarına müsaade edilmiyordu ama konservatuar yılları hayatındaki en bereketli yıllardı. Üzerinde kostüm, ağzında diksiyon çubuğu, elinde tekst, tiyatro koridorlarında taklalar atan, replikler okuyan, çalışan bir grup gençle birlikteydi. Mimar Sinan Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun oldu. Okul yıllarında dizilerle arasında hep bir mesafe vardı. Ancak okul bittikten sonra bu değişecekti. Bir süre daha tiyatroda ısrarcı oldu. Tiyatro Yan Etki'nin sahneye koyduğu Cam Yapraklar oyununda dikkatleri üzerine çekti. Grek tiyatronun büyük beğeni toplayan Bayrak oyunundaki performansıyla tiyatro seyircisinin hafızasına kazındı. İlk dizisi ise Karadayı oldu.
Orhan karakterine hayat verdiği dizideki performansıyla beğeni topladı. Ancak ilk başlarda seyircinin hoşlanmadığı bir karakterdi. Kenan İmirzalıoğlu'na posta koymuş ama becerememiş biriydi seyirci için. Bir gecede tanındı denebilir. Bir akşam yattı ve sabah uyandığında bakkal bile onunla farklı bir şekilde konuşmaya başlamıştı. Sonrasında Analar ve Anneler ve Rüya adlı dizilerde, Zayiat, Meşakkat ve Karısı, Balık Havuzu gibi kısa filmlerde ve Körfez filminde rol aldı. Ama en büyük çıkışını 2018-2019 sezonunda yaşadı. Başrolüne hayat verdiği Sen Anlat Karadeniz dizisiyle çok büyük kitlelere ulaştı. Bu yıllar sonra bile hatırlanacak bir işti. İrem Helvacıoğlu, Sinan Tuzcu, Öykü Gürman gibi isimlerle birlikte çalıştığı bu başarılı projede Tahir karakterine hayat vermişti. Ardından Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Hayat Bugün, Sarı, Siyam, Kanocular ve Ev Sahibi gibi yapımlarda rol aldı. Yerli online video platformu Blue TV'nin ilk ve son dizisinin ikinci sezonunda başrolü Ulaş Tuna Astepe ve Hazal Subaşı paylaştı. Güçlü kadrosuyla dikkat çeken dizide Muhammed Uzuner, Sevil Akı, Senan Kara, Neslihan Arslan, Zeynep Yüce, Naz Göktan, Seyhan Arman, Azra Aksu da yer alıyor. Başarılı oyuncunun Pazarkule sınır kapısında sınırdan geçmeyi bekleyen göçmenlere yardım dağıttığını öğrendik. Kendi imkanlarıyla sınıra getirdiği yardım malzemelerini dağıtan Ulaş Tuna Astepe, Suriyeli ve Afgan göçmenlere temel gıda malzemelerinin yanı sıra çocuk bezi, uyku tulumu ve mama yardımlarında da bulunmuş. Aynı zamanda çocuklara moral vermek için de onlarla bol bol vakit geçirmiş. Hem yeteneği hem dış görünüşüyle izleyicinin hayranlığını kazanan Ulaş Tuna Astepe'nin özel yaşamı da çok merak ediliyor. Ama o hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyor. Magazinle arası pek iyi olmadığından onu günlük gıybet kanallarında göremiyoruz pek. Sevgilisiyle görüntülendiğinde bile "Burası benim mahallem, doğru yapmıyorsunuz" diyerek magazincilere tepki göstermişti. Haklıydı da, popüler kültürün oyuncağı olmak istemiyordu. Ulaş Tuna Astepe, sunucu İbrahim Selim'in "Senin röportaj verdiğin rastladığımız bir şey değil, sebebi nedir, hoşlanmaz mısın?" sorusu üzerine yıllar önce yaşadığı bir olayı anlattı. Ünlü oyuncu şunları söyledi. Seneler evvel ilk işe başladığım zamanlarda bir röportaj yapmıştım. Röportajlarda bilirsin, bir önceki röportajlar okunarak gerçekleştirilir çoğunlukla. Benim de tabii böyle deprem, kayıplar gibi hikayelerim var hayatımda ve yine tekrar tekrar aynı sorular sorulmaya başlandı. Çok da güzel, güneşli bir pazartesi günüydü Beyoğlu'nda ve tatlı şeylerden bahsetmek istiyordum. Ama öyle mi, deprem yaşamışsınız gibi sorularla haber çıkarmaya çalışan ısrarcı bir muhabirle karşı karşıya olduğumu anladım. Söyleşinin bir noktasında olayları anlatırken Böyle anlatınca da Zeki Demirkubuz filmleri gibi oldu dedim. Tabii o sırada ses kayıt cihazı kayıt almaya devam ediyordu ve ertesi gün manşet hayatım Zeki Demirkubuz'a ilham olurdu şeklindeydi. Böyle bir şey dememiştim ve bu başıma geldiği için artık yanlış anlaşılmaktansa hiç anlaşılmayayım daha iyi diye düşünerek röportajlardan kaçınıyorum. Ulaş Tuna Astepe, sunucu İbrahim Selim'in programında uğur getirdiğine inandığın için yanından ayırmadığın bir eşyan var mı sorusuna ise şu karşılığı vermişti. Bir saatim vardı, babamdan kalma yadigar. Evimize hırsız girdi ve onu çaldı. Halen de arıyorum onu ve her işimde takmıştım uğur getirsin diye. Bir sabah kız arkadaşımla birlikte uyandığımızda evdeki beyaz kilimimizin üzerinde iki siyah ayak izi gördük. Laptopu filan her şeyi almış ve o saati de almıştı. Yani o saati neden alırsın, öyle çok bir maddi değeri de yoktu. Fakat o dönem diziyi izleyen, takip eden insanlar bir süre takmadığımı görünce o saati neden takmıyorsun gibi mesajlar atmaya başladı. Ben de pek cevap veren biri değilim normalde ama birine hırsız girdi evimize, takmayın kafanıza şeklinde bir yanıt verdim. Bu büyük bir olaya döndü ve 10 gün içerisinde İstanbul'daki saatçim arayıp Ulaş senin saatini arıyorlar her yerde, haberin olsun dedi. İnsanlar bit pazarlarına filan gidip bu saati aramışlar. Böyle de tutkulu bir hayran kitlesi vardı o işin. Ben de bir an için umutlandım. Belki alan kişi görür de arayıp abi o saat bende haberin olsun der diye. Ama öyle bir şey olmadı. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.